Şimdi her ürünün belli bir biliyorsunuz hayat eğrisi var. Yani her ürün doğuyor, gelişiyor. Belli bir olgunluk seviyesinde oluştuktan sonra gerileyip yeni bir ürün çıkarmak gerekiyor veya o ürüne belirli yeniliklerle o ömrü uzatmak gerekiyor. Mesela araç örneği vereyim size. Yeni çıkan bir araçta ne yapıyorsunuz? Yeni bir araç çıktığında önce bir lansmanı yapılıyor. İşte diyorlar ki lansman boyunca şu fiyattan geçerli. Şu ilk kısmı düşünün. Önce bir geliştirdik. Bir dakika şöyle pointer açayım. Önce ne yaptık? Şurada aracı geliştirdik. Yani mesela şu an 2025'teyiz. 2025'te bizim gördüğümüz araçlar 3-4 sene önce üretimi yapılmış, hani araştırması yapılmış, üretimi yapılmış ve artık piyasaya hazırlanan araçlar. Ya da birkaç sene önce diyeyim. Burada yatırımlar yapıldı. 2025'te piyasaya tanıtıldı. Herhangi bir araç markasının modelini düşünün. Piyasaya verildi. Başta ne oluyor? Satışlar çok düşük. Daha uygun fiyatlarla, lansman fiyatlarıyla satışların belli bir yere gelip gelmesi sağlanıyor. Daha sonra satışlar arttıkça bu rakamlar daha da artıyor. Hani şey satış fiyatlarını artırıyor firmalar. Niye? Buradaki amaç karını da yükseltmek. Hani başlangıçta çünkü para kazanmıyor. Artık gelişme kısmında karını da artırmak amaçlı satış fiyatını yükseltiyor. Bir yerden sonra bakıyoruz ki artık her yerde o arabadan var. Sizin de gözünüze yaramaya başlıyor. Ama bir yerden sonra sıkılıyorsunuz değil mi? Böyle her yerde o arabadan var. Ne yapıyor firmalar? İşte şu olgunluk seviyesine geliyor. Burada artık hem kar hem de satışlar biraz böyle stabilleşmeye başlıyor. Firmalar ne yapıyor o zaman? Diyor ki aracım işte 4 sene geçti belki bunu yaparken 3 sene geçti, 4 sene geçti. Firmalar araca yeni bir renk, yeni bir donanım veya bir makyaj yaparak buradaki bu olgunluk seviyesini uzatmaya çalışıyor. Ki bu ömrü hani en fazla para kazandığı zamanlar hani belli bir satış hacmi var, belirli bir kar marjı var. Bunu uzatmaya çalışıyor. Bir yerden sonra tabii ki bu artık sürdürmek mümkün değil. Bunlar gerilemeye başladığı zaman da başka bir ürün çıkararak bu döngüyü tekrarlıyor. Şimdi bunu niye anlattım? Sizin ürününüz ülkemizde belki Türkiye'de şuradadır ama başka ülkede burada olabilir. Örnek vereyim gene. Tofaş, Şahinler vesaire vardı. Biliyorsunuz artık üretilmiyor. Ama bugün Mısır'a gittiğinizde sanırım Etiyopya'da da vardı. Halen bu ürünleri görmek mümkün 0 kilometre olarak. Yani sizin ürün sattığınız bir ülkede de bu aynısı olabilir. İşte İtalya'ya ürün satıyorsunuz, İspanya'ya ürün satıyorsunuz. Orada ürün burada. Hani karlılıkta zorlanıyorsunuz. Satış fiyatına zorlanıyorsunuz belki. Ne yapacaksınız? Başka bir pazar bulun. O pazarda belki ürün daha şurada veya giriş kısmını veya hiç olmayan bir ülkeye gidin. İlk defa o ürünü ülkeye siz sokun. O zaman evet başlangıçta para kazanmayacaksınız. Şurada olacaksınız. Ama bir yerden sonra o pazarın lideri siz olacaksınız. Yani o yüzden aynı ürünü bir ülkede zorlanıyorsanız başka hangi ülkeye soktuğumda ben daha rahat satarım, daha fazla kar ederim. Bunda bir araştırmasını yapmak lazım. Çok pardon.
Heh, pointer'ı kapatıp. O yüzden bunları bir düşünmek lazım. Özellikle ürününüz tüketiciye direkt hitap eden bir ürünse, yani mesela kumaş satmak yerine siz ne bileyim polar battaniye satıyorsanız belki direkt tüketici alıyorsa kumaşı almaz tüketici. Ham bir kumaşı, dokuma kumaşı almaz tüketici. Ama siz bitmiş ürün satıyorsanız, direkt tüketicinin alacağı bir ürün satıyorsanız bu grafik çok daha önemli hale geliyor sizin için.